Eklemler, eklem çeşitleri. Bugünkü dersimizde eklemlerin yapısını inceleyip eklem çeşitlerini öğreneceğiz. Öncelikle eklemi tanımlamaya çalışalım. Biliyorsunuz ki vücudumuzda çok sayıda kemik var. Vücudumuzu oluşturan bu yaklaşık 207 kemiğin birbirinden ayrı olduğunu düşünebilir miyiz? Ayrı ise bu kemikler nasıl bir vücutta bir aradaymış gibi bir bütün olarak durabiliyor? Evet, bütün bu kemiklerin birbirine bir şekilde bağlanması lazım. Kemikler birbirine eklem ismini verdiğimiz yapılardan bağlanır. Yani bu yaklaşık 207 tane kemiği, evet bu kemikleri birbirinden ayrı olarak düşünemeyiz. Bu kemiklerin birbirine bağlanması lazım. Vücudumuzda da bu bağlantıyı sağlayan yapılara biz eklem diyoruz. Yani burada iki kemiği birbirine eklemle bağladık. Kemiklerin birbirine bağlandığı bu kısımları eklem olarak tanımlıyoruz. Baktığımız zaman burada eklemin yapısını biraz daha ayrıntılı olarak incelemeye çalışalım. Burada bir kemiğimiz var. Bir kemik de alt tarafta. İki tane kemiğin birleşmesini sağlayan şu bölümde gördüğümüz yapıya ise eklem diyoruz. Baktığımız zaman eklemin en dış kısmına eklem kapsülü diyoruz. Yani bu kısmı eklem kapsülü olarak adlandırıyoruz. Dış kısmı. Yapı olarak aslında sadece eklemin tanımını bildiğimizde bunu görebiliriz. Dış kısım eklem kapsülü, iç kısmında çift katlı zar var. Başka yapılar elbette ki var ama bu yapılar şu an için çok önemli değil. Eklem kapsülümüzü bilmemiz gerekiyor. Eklem kapsülü ilk bağlantıyı sağlıyor. Daha sonra iç kısım ise, bu eklem kapsülünün iç kısmı ise bir sıvı ile dolu. Burada görüyorsunuz, buradaki gördüğünüz bir sıvı ve bu sıvı eklem sıvısı. Ve bu şekilde kemiklerimiz birbirine bağlanmış oluyor. Daha önce öğrendiğimiz bir yapı daha var. Evet, burada gördüğünüz bir yapı var. Görmekte olduğunuz bir yapı. Kemiklerin uç kısımlarında bulunan yapı. Bu yapının ismi ise kıkırdak. Hani demiştik ya kıkırdağı işlerken kemiğin aşınmasını engeller diye. İşte kemiklerimizin uç kısımlarında kıkırdak ismini verdiğimiz yapı var.
Tam da nerede bulunuyor? Eklem yerlerinde bulunuyor. Eklemin genel yapısı bu şekilde. İç kısmında ise eklem sıvısını ismini verdiğimiz kaygan bir yapı var. Yani bu sıvı, kaygan olan sıvı görev olarak da baktığımızda kaygan bir sıvı var, aşınmasını engelleyen yapılar var. Bu sıvıyı bir makineyi nasıl yağlarsak gıcırtıyı kesebiliriz veya bisikletin zincirini nasıl yağladığımızda daha güzel çalışırsa veya ellerimizi nasıl sabunladığımız zaman daha kaygan, daha çabuk, daha kaygan bir şekilde kolaylıkla ellerimizi ovalayabiliyorsak, burada da eklem sıvısı kemiklerin kıkırdakla birlikte kemiklerin aşınmadan rahat bir şekilde hareket etmesini sağlar. Baktığımız zaman vücudumuzdaki eklemleri 3 kısma ayırıyoruz. Oynar eklemler, yarı oynar eklemler ve oynamaz eklemler olmak üzere eklemleri 3 kısımda inceliyoruz. Oynar eklemler, isim olarak baktığımızda aslında bazı şeyleri görebiliyoruz. Oynar eklemler yani oynamak, hareket etmek anlamında. Yarı oynar eklemler biraz sanki oynar eklemlere göre az hareket ediyor. Oynamaz eklemlerse isminden görüldüğü gibi hiç hareket etmeyen eklemler olarak adlandırılıyor. Oynar eklemler bazı kaynaklarda oynar eklemler şeklinde, bazı kaynaklarda ise tam oynar eklemler olarak karşınıza çıkar. Yarı oynar eklemler ve oynamaz eklemler olmak üzere eklemleri 3 bölümde inceliyoruz. İlk olarak oynar eklemlerle başlayalım. Oynar eklemler hareket yeteneği fazla olan eklemlerdir. Vücudun hareket işlevini bu eklemler yerine getirir. Yani vücudumuzun ana hareketleri bu eklemler yardımıyla yerine getiriliyor. İleri geri, kolumuzu ileri doğru hareket ettirdiğimizde tekrar geri doğru hareket ettirebiliriz. Dairesel hareketler yine oynar eklemlerin yapabildiği hareketlerdir. En önemli örneğimiz oynar eklemlerde kol ve bacak eklemlerdir. Yani şu bacak kısmında bulunan eklemimiz oynar eklemdir. Hareket yeteneği fazla olan eklemleri biz oynar eklem olarak adlandırıyoruz. Oynar eklemler hareket yeteneği fazla olan eklemlerdir.
Diğer eklem türümüz yarı oynar eklemlere baktığımızda bunlar oynar eklemler kadar hareketli değildir. Yani bunların hareketleri sınırlı, çok az hareket ediyorlar. Omurga kemikleri arasındaki eklemlerimiz yine bu şekilde çok fazla hareketli olmayan eklemlerdir. Göğüs kafesimizde bulunan eklemler yine bu şekilde hareket yeteneği az olan eklemlerdir. Nefes alırken ne oluyor? Göğüs kafesimiz biraz öne doğru hareket ediyor. Nefes aldığımız zaman, nefesi içimize aldığımız zaman akciğerlerimiz, göğüs kafesimizin içerisindeki akciğerlerin hacmi artıyor ve göğüs kafesimiz biraz ön tarafa doğru hareket ederken, nefes verirken geriye doğru. Çok az da olsa bir hareket var. Göğüs kafesini oluşturan eklemler de yine hareket ettikleri için ama oynar eklemler kadar çok hareket etmedikleri için bunları yarı oynar eklemler olarak inceliyoruz. Yani göğüs kafesimizi oluşturan eklemler yarı oynar eklemlerdir. Oynamaz eklemlere baktığımız zaman adından da anlaşılabileceği gibi hareket yeteneği olmayan eklemlerdir. Bu eklemlerin oluşturan kemikler birbirine çok sıkı şekilde, bir testerenin dişleri gibi düşünebilirsiniz. Yani bu şekilde çok sıkı bir bağlantı var iki kemik arasında. Burada gördüğünüz gibi birbirine geçmiş bir yapıdır aslında. Kemikler birbirine çok sıkı tutunmuştur. Burada eklem yerlerini görebiliyoruz. Kafatası kemiğindeki. Daha belirgin olduğu için bu resim. Evet, kafatası kemiğindeki eklemlere baktığımızda kafatası kemiğinin kemiklerinin birbirine çok sıkı şekilde bağlı olduğunu görebiliriz. Kalça kemiğini oluşturan eklemler de yine aynı şekilde oynamaz eklemlerden oluşmaktadır. Evet, eklemlerimiz genel olarak bu şekilde ama bir oynamaz eklemde eklem kapsülü veya eklem sıvısı bulunmaz. Bunu da söyleyelim. Bu hareketli olan eklemlerimiz için geçerli. Oynamaz eklemlerde eklem kapsülü veya eklem sıvısı yoktur. Az önce söylediğim gibi bir testerenin dişleri gibi düşünebilirsiniz. Birbirine çok iyi geçmiş kemiklerden oluşur oynamaz eklemler. Bu şekilde çok iyi geçmiş kemikler oynamaz eklemleri oluşturmaktadır.
Evet, eklemleri inceledik. Eklemin yapısını öğrendik. Eklemleri üçe ayırdık. Oynar, yarı oynar ve oynamaz eklemler olmak üzere. Zaten kavramları biliyorsunuz. Örnekler, unutmamamız gereken örnekler. Oynar eklemlere kol ve bacak eklemlerine, yarı oynar eklemlere, omurga kemikleri arasındaki eklemlere, göğüs kafesi eklemlerine, oynamaz eklemlere ise kafatası ve kalça kemiği eklemlerine örnek olarak gösterdik.